Bugün araç kullanma korkusu, sınav stresi ve panik ataktan bahsedeceğiz. O yüzden böyle deniz kenarı, boğaza nazır bir yere geldik. Bütün stresinizi, heyecanınızı şimdi denize atıyoruz ve o stres denizin altında kalıyor, gidiyor. Doğaya, yeşile. Bugün sizlerle e, en korkulan şeyden bahsedeceğiz. Araç kullanma korkusu, sınav heyecanı, acaba yapabilir miyim, arabayı stop ettirir miyim, bu hakimiyeti nasıl sağlayabilirim? Bunların ince detaylarına gireceğiz. Bununla ilgili neden detaylı bir video çekiyoruz? Çünkü esasında e, araç korkusu, sınav heyecanı, panik atak aracı kullanmanın yüzde yetmişini oluşturuyor. Bu ne demek? E, bir sürücü kursuna kayıt oldunuz, eğitimlere başladınız ya da özel direksiyon dersi alıyorsunuz. İşin yüzde otuzu pratik eğitimdir. Bu pratik eğitim nedir? İşte araç nasıl kaldırılır, nasıl park edilir, e, sinyal nasıl verilir, ayna kontrolü nasıl yapılır? Bunlar bizim pratik bilgiler diye adlandırdığımız kısımlar. Bu bilgiler esasında vücudun kas hafızasına yerleşen bilgilerdir. Bu ne demek? Yaptığınız o pratik bilgiler, aldığınız eğitimler insanın vücuduna, kas hafızasına yerleşiyor. Bunu engelleyen tek faktör sizin içinizde yaptığınız stres ve heyecandır. Bu heyecan bir komut kargaşasına aslında sebebiyet veriyor. Yani bunu şöyle düşünün. Yolda yürüyorsunuz. İşte sağ adım atacağım, sol adım atacağım, sağ adım atacağım, sol adım atacağım diye düşünürseniz bu ne yapar? Bir yerden sonra tökezlemeye sebebiyet verebilir. Biz esasında yürürken e, düşünmeden yürüyoruz. Adımımızı atıyoruz ve bu komutlar otomatik halde devam ediyor. Bunun sebebi ne? Bu bir kas hafızası oluşmuş insanın vücudunda ve düşünmeden hareket ediyor. Biz hatta acemi adaylarımıza şunu söyleriz. E, araba kullanırken eğer başka bir şey düşünmeye başladıysanız, işte yapacağınız bir şey olabilir, evde yapacağınız bir şey olabilir. O sırada araba kullanıyorsunuzdur. Bunu düşünmeye başladıysanız artık yavaş yavaş araba kullanmaya başlamışsınızdır demektir. Niye? İş otomatikleşmiş. Siz arabada ne yapacağınızı düşünmeden vücut bu refleksleri size sağlıyor. Bizim de esasında verdiğimiz eğitimlerde adayı getirmek istediğimiz nokta bu. Araç kullanmayı düşünmemek. Çünkü refleksiniz buna hazır. Siz düşünmeye başladığınız an reflekslerinizi biraz manuel almış oluyorsunuz. Aslında otomatikte daha iyi ilerleyebilen bir mekanizma. Bu yüzden psikoloji esasında bizim eğitimlerin yüzde yetmişini oluşturan ana unsur. Aslında bir psikoloji dersi, direksiyon dersi değil. yüzde otuzluk kısım direksiyon dersi, yüzde otuzluk kısım psikoloji dersi. Direksiyon derslerinde özellikle hiç strese, hiç panik yapmanıza gerek yok. Esasında bütün kontrol eğitmeninizdedir. Şoför koltuğunda olan pedallar eğitmen koltuğunun altında da, yani sağ tarafta da mevcuttur. Esasında bütün kontrol eğitmendedir. Eğitmen size ne kadar müsaade ederse aracı siz o kadar kullanabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, aslında sağ koltukta bir yolculuk yapıyormuşsunuz. Bütün e, Yanınızda bir şoför varmış ve bununla yolculuk yapıyormuş gibi tamamen kontrol eğitmeninizde. O yüzden özellikle eğitimlerde stresi bir kenara bırakıyoruz, kapının dışında bırakıyoruz, evde bırakıyoruz. Tamamen eğitmenimizden alacağımız bilgilere odaklanıyoruz. Ne yapmıyorduk? Eğitimlerde stres yapmıyorduk. Şimdi geldik işin sınav tarafına. Sınavda karşınıza ne çıkacak? Önce bunlardan da kısaca bir bahsedelim. Sınav günü gittiniz. Ee, ilk önce bir araç tanıtımınız var. Akabinde parkurdan parkura, ilçeden ilçeye değişen e, sınav peronları var. Bunlar nedir? Paralel park, L park, yokuş kalkış, yirmi beş metre geri geri ve trafik içerisinde genel gidişlerinizi değerlendiren bir sınava gireceksiniz. Sınavınız ne yaparsanız yapın otuz beş dakika sürecek. O yüzden ağır ağır yapın. Hızlı da yapsanız, yavaş da yapsanız o otuz beş dakikayı o parkurda size tamamlatacaklar. Öncelikli kural, acelemiz yok. Bütün parkurları sakin sakin yapıyoruz. İstediğiniz kadar da iyi şoför olun. Gene sakin sakin yapıyoruz. Çünkü tek bir hatada kalabileceğiniz bir sınav. Bu cümle sizi germesin. Çünkü bu bir yıl boyunca hazırlandığınız bir Ö S S sınavı, üniversite seçme sınavı değil. Bir yıl hazırlandınız, bir tane sınava girdiniz ve emekleriniz boşa gitti. Bir yıl daha hazırlanmalısınız. Bu o değil. Kaldığınız takdirde en fazla iki hafta sonra, maksimum üç hafta sonra sınava gireceksiniz. Toplamda sekiz tane hakkınız var. dört birinci kısımda, dört hakkınızı bitirdiniz, artı dört ikinci kısımda. O yüzden heyecanı bir kenara bırakıp, bunları niye söylüyorum biliyor musunuz? Sınavı geçmeniz için. Yani aldığınız eğitim sonrasında kaybedeceğiniz iki hafta, üç hafta, biz kalanlar için de şunu diyoruz. Hayırlısı sizin için buymuş. Belki iki üç hafta sonra ehliyeti almanız bir kazayı önlemiş olabilir. Yani o noktada e, stres bizim bu eğitimlerde ve sınavda ana düşmanımız. Bundan mümkün olduğunca böyle uzak durmaya çalışıyoruz. Bizi takipte kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuza yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Biz eğitmenimizle beraber size video çekmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.